PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size reklam izleyerek nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Güzel bir siteden bahsedeceğim. Bu Türk sitesi değil. Türk sitesini anlatmama çok fazla gerek yok çünkü dolar kazanmak daha mantıklı. 8'de çarpıyoruz, 9'da çarpıyoruz doları. Türk sitelerinde ise arkadaşlar 10 lira kazandığınızı farz edin. 10 lira 10 liradır. Ama burada mesela 10 dolar kazanırsanız 85 liraya falan yakın para kazanmış oluyorsunuz. Bu da cüzi bir miktar değil yani, en azından sizi idare edebilecek güzel bir para. O yüzden Türk sitelerini bu tür reklam izleyerek para kazanabileceğiniz Türk sitelerini arkadaşlar size tanıtmıyorum. Çünkü daha fazla yabancı olanlar daha fazla öne çıkıyor bu dolar kurundan dolayı. Bu yüzden arkadaşlar Ojowat diye bir tane site var şu anda elimizde. Mükemmel yabancı bir site. Çok uzun zamandır yayında olan bir site arkadaşlar. Yayıncılığını bayağı uzun süre sürdürdü ki demek ki bayağı para kazanıyor. 39 milyon kullanıcısı var. 2 milyar 400 bin tıklama yapmış ve kişi başı getirdiğiniz her insan için 20 dolara kadar bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı güzel nakit, yani bayağı güzel bir site. Bayağı arkadaşlar kazandıran bir site. Bayağı da fazla kullanıcısı olan bir site. Bu yüzden bu siteyi kesinlikle öneriyorum. Şimdi arkadaşlar bu sitede yapmanız gereken şeylerden bahsedeyim. Bu sitede arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Reklam izliyorsunuz sadece. Reklamları izliyorsunuz. Sekmede açılıyor. Reklama tıklıyorsunuz. Direkt 5 saniye 10 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar reklamda. Sonra kapatıyorsunuz ve para size geliyor. Bu kadar basit. Aynı zamanda da video da izleyebiliyorsunuz bu sitede. Bayağı güzel bir site. Mükemmel ve ödemelerini yapan bir site arkadaşlar. Ödemelerini yapması zaten bu kadar fazla kullanıcısı da olmazdı. Bu kadar fazla da kimse tıklamazdı arkadaşlar. Bayağı da fazla tıklanması olduğunu söyleyebilirim size. Arkadaşlar üye olmanız gereken yere üye ola tıklıyorsunuz buradan. Sign up yazıyor. Türkçe çevirirseniz, Türkçe diline çevir derseniz buradan üye olmaya tıklıyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı giriyorsunuz, şifrenizi giriyorsunuz, şifrenizi aynı giriyorsunuz. Şifreniz arkadaşlar bir tane büyük harf ve rakam olmak zorunda. Yani ve 8 karakterden oluşması gerekiyor. Aynı şifreyi aşağıya giriyorsunuz. E-postaya giriyorsunuz. E-postaya girdikten sonra buraya isterseniz herhangi birinizin referans bağlantısını ya da referansını giriyorsunuz. Ve ondan sonra e-postanıza arkadaşlar onay geliyor. Onay geldikten sonra onaylıyorsunuz ve direkt siteye giriş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar site gerçekten kullanılması kolay ve yani mükemmel bir site diyebilirim size. Çok uzun zamandır kullanılan bir site. Kendi iletişim bilgilerini de arkadaşlar burada bulabilirsiniz. Yani sitenin neredeyse hiçbir eksisi olmamakla beraber aynı zamanda formu falan da bulunmakta. Yani burada diğer kullanıcılarla bilgi alışverişinde falan da bulunabilirsiniz ve Türkiye'de yaşadığınız için kazandığınız bütün parayı 8,5 ile çarpacaksınız. Bu da gayet güzel bir rakam. Yani bu birazcık sizin çalışmanıza bağlı. Bu tür sitelerde genelde insanların çalışmasına bağlı oluyor. Yani bir saat çalışarak da işte 10 dolar kazanabilirsiniz. 20 saat çalışarak da 200 dolar kazanabilirsiniz misali. Yani bu tamamen misal söylüyorum yani kazandığınız para siteden siteye değişiyor. Aynı zamanda zaten sitede herhangi bir Şeyim yok yani, admin değilim, bir şey değilim. O yüzden sitede ne kadar kazanabileceğinizi, ne kadar şey yapacağınızı üye olduktan sonra, kayıt olduktan sonra kendiniz belirleyeceksiniz. Yani ne kadar çalışarak artık ne kadar ödüyorlarsa ona göre yapabileceksiniz. O kadar yani sitelerde ne kadar kazanacağınızı hem siteye göre arkadaşlar farklılık gösteriyor, hem de sizin çalışma saatinize göre farklılık gösteriyor. Aynı zamanda Türkiye'de yaşadığınız için de bunu 8 ile çarpıyorsunuz. Bu yüzden güzel bir para oluyor. Yani arkadaşlar bu tür sitelerin birçoğunda genelde güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama tamamen sizin emeğinize bağlı. Üyelik falan da alabiliyorsunuz. Üyelik aldığınız zaman da fazladan işte ne bileyim 10 sent veriyorsa 20 sent veriyor. İki katını falan veriyor neredeyse. Ve ödemelerini daha hızlı yapıyor. Ödeme işini de düşürüyor. Üyelik de alabiliyorsunuz bu tür sitelerden. Gayet güzel, gayet mükemmel bir site ve çok uzun zamandır da işini yapan bir site arkadaşlar. Böyle ben kendim girişimi yapayım. Bir tanesine ben tıkladım. Şöyle göstereyim. 5 saniye beklediniz. Direkt kazandınız, çıktınız. Bu kadar basit. Bu kadar şey yani. Takır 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 onların hepsine tık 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 tıklıyorsunuz arkadaşlar. İki tanesine de tıklayabiliyorsunuz aynı anda. Bu yüzden bayağı güzel, iki katını üç katını çıkartabilirsiniz günlük kazancınızı. Böyle sitelerde arkadaşlar genelde işte öğrenciler ya da işi olmayanlar ya da herhangi bir şey evde takılıp kalanlar, canı sıkılanlar bile bence bu işle meşgul olabilir. Bundan önceki siteyi de arkadaşlar kanalıma bakarak bulabilirsiniz. O siteden de güzel şeyler kazanabilirsiniz. Ama bu dolar kazandırdığı için bu bence daha karlıdır. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, bu tarz sitelerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan PKV kanalına abone olup videoyu beğeni atıp aynı zamanda görüşünüzü belirtirseniz çok memnun olurum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. PKV kanalından hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.